Arkadaşlar bende bir huy var. Günümü overbook yapabiliyorum. Ama yanlışlıkla. Sonra böyle hızlı yemek yemek zorunda kalıyorum. Böyle uydurma bir salata yaptım ve çok güzel oldu. Salatanın hepsini bitirmeyeceğim bu arada. Bu arada salatanın hepsini bitirmeyeceğim deyip neredeyse hepsini bitirmem. Bayağı güzel olmuş yalnız. Saçlarımı yaptırdım. Buraya bir tane fotoğraf koyarım. İlk defa saçımı boyattım. Saçımı boyattıktan sonra da gitmek için kendime pilates ayarladım. Normalde ben yoga yapıyorum arkadaşlar. Pilates hiç yapmadım daha önce. Yani evde böyle YouTube videolarıyla yapmak dışında. İlk defa gideceğim. Yani sadece böyle gidip bir göreyim falan filan diye. Çünkü yoganın yanına bir şey katmak istiyorum. O şey aslında baleydi. Bir önceki videomda baleyle alakalı konuşmuştum. Ama bale beni biraz baydı gibi ya, bilmiyorum. Ya da böyle çocukluk travmalarımı hatırlatmış olabilir. Travma demeyelim de böyle çocuklukla alakalı o zaman hissettiğim duyguları geri getiriyormuş gibi hissettim. Hissettiğim kötü duyguları, böyle çok dışlanmış falan hissediyordum. Çünkü grubun en küçüğü bendim. Diğerleri hep böyle arkadaştı falan filan. Anyway, o yüzden pilates deneyeceğiz bugün. O yüzden hızlı bir şekilde yemek yiyorum. Çünkü yemezsem bayılırım. Çok yersem kusarım. Böyle bir şey. Bu arada bugün aşırı spontane bir şekilde video çekiyorum. Neden? Çünkü bugün böyle ay bu hafta vlog mu çeksem falan filan diye düşünürken evrenden bana gelen mesaj. İçlerinizden birisi, takipçilerimden biri e, yorum atmış. <gasps> Oldum. Hemen dedim video çekiyorum. Böyle de sadığım işte. Şöyle bir tiple pilatese gidiyoruz. Vlog için yalan söylüyormuşum gibi olacak ama e, bu stüdyoya işte ben ilk defa geliyorum ve internetten falan böyle işte book ettim. Geldim, kapıyı açmaya çalışıyorum. Kapıyı açamadım. Sonra ben mi malım acaba diye kapıyı bir daha açmaya falan çalıştım. İki yöne de böyle çekmeye çalışıyorum falan. Sonra şeyden, camdan böyle içeri baktım. İçeride kimse yok ve ışıklar <laughs> kapalı. Bu ne şimdi? Arabanın içine geri oturdum, bu şeyden, aynadan izliyorum. Giren çıkan birisi olacak mı diye. Çok yansıyor ama bakın. Şurada kapı. Ve ben buradan birisi girip çıkacak mı diye bakıyorum. Of, az önce çektiğim şeyler çıkmamış ya. Neyse bakın şu araba, benim pek olayları büyütmem. Şu araba geldi ve kapıyı açtı ve içeri girdi. Demek ki buranın sahibi o kişi ya da hoca. Benim beynimin içine hoş geldiniz. Şimdi kadın geldi ya az önce, ben de izliyordum kadını <laughs> aynada. Çok saçma. Ve ben böyleyim. Ya dersteki tek kişi ben. Çünkü kimseyi görmedim ve derse beş dakika falan var. Yani ya herkes geç kaldı, hoca da dahil olmak üzere, ya da tek kişi benim. Ve gerçekten derste tek kişi olmak istemiyorum.
Biraz tipim kaydı. Ama güzeldi. Ama kesinlikle buraya geleceğimi düşünmüyorum. Çünkü hocanın enerjisini <laughs> beğenmedim. Durun birazdan anlatacağım. Bir eve gideyim önce. Durun geldim geldim anlatacağım. Olay şu. Şimdi bazı arkadaşlarım, özellikle yakın arkadaşlarım çok prenses olduğumu söylüyorlar ve prensesim. Bunu kabul ediyorum, tamam mı? Bunu bilerek şu an anlatacaklarımı dinleyin lütfen. <laughs> Yani ben bir etkinliğe katılırken, bir aktiviteye katılırken onun bana pozitif enerji vermesini istiyorum. Ben o yüzden hele de para verdiğim bir şey, para vermiyorsam da buna önem veririm ama para veriyorsam ekstra önem veririm. Karşımdaki insanın enerjisi, derse katıldığım insanların enerjileri, ben o dersten keyif alıyor muyum, ee, yoksa kendimi başarısız mı hissediyorum? Daha çok mu hırslanıyorum? Çıktığım zaman yüzüm gülüyor mu? Enerjim yerinde mi? Dopamin salgıladım mı? Bunlar bir sürü faktör. Ve ben Pilates'i beğendim. Bu şey olanlarından. Buraya fotoğraf koyayım. Küfrediyorum yanlışlıkla hep bu videolarda. Neyse, küfretmeden <laughs> anlatacağım. Bazı dersler çok hızlıdır. Bazı dersler daha yavaştır. Ben size başlangıç seviyesi verdim. Bundan daha başlangıç olmuyor. İşte biraz kolay vermek istedim. Kendinizi başarısız hissetmenizi istemedim falan filan böyle söylüyor. Şimdi benim mantığıma göre yani bunu keşke söylemeseydin o zaman yani. Sen bunu söylediğin için ben kadın zaten bana kolay verdi. Ben hani zaten zor zor yaptım e, falan diye bu başarısızlık kafasına giriyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya bir daha gitmiyorum <laughs> dostlar. Ya bir de o kadar para ödedim yani. Ben o kadar para ödeyip niye mağdur oluyorum? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çok saçma. Zorlandığım kısımlarda durduğum için ya da bazen hani mola verdim falan. Hadi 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 falan diyor. Bana tavır yapıyor. Yapamıyorum. Bacaklarım titriyor. Yani yavaş yavaş güçleneceğim ama bunu hoca olan sensin. Senin beni tolere etmen gerekiyor. Benim seni tolere etmem gerekmiyor. Hiç gerek yok. Böyle böyle telaşlara hiç gerek yok. Dostlar, Ginny and Georgia'yı bitirdim. Şimdi sanırım Wednesday'in yeni sezonu gelmiş. Onu izledim. Abi benim heyecanlanıp açmam ve şurada yazan şeye bakın.
altı Ağustos. Ugh. Yeni sezonu gelmemiş. Şu an bu durum şaka mı? Ben neden Wednesday'in geldiğini zannettim ki? Şu an işlerimize kaldığı yerden devam edeceğiz. Şu an tipimi birazcık düzeltip markete gideceğim. Altı yapışkanlı çoraplar var ya, onlardan alacağım. Çünkü rezil pilates dersinden sonra e, yeni bir şey deneyeceğiz. E, bir tane böyle gym buldum. Ama böyle gym'de gym gibi değil. Birazcık daha böyle gym'le pilates karışımı gibi bir şey. Konu arasında bunu bir öveyim. Gerçekten o kadar reklam yaptılar. O kadar reklamı hak ediyormuş. Gym'le pilates karışımı bir yer. Böyle gym aletleri falan filan yok. Çünkü ben gym'in ortamını çok sevmiyorum yani. Ee, unutmayın ki amacımız yoganın yanına bir şey eklemek. Çok boş yaptım şu anda. Bazen olay dışarı çıkmak değil de dışarı çıkarken yaptığımız o makyaj, o makyajdan keyif alış oluyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Şunun reklamını çok yapıyorlardı ya. Ya bu çok iyi bir şey ya. Bu arada benim müptelası olduğum bir şey göstereceğim. Sprey güneş kremi. Güneş kremi çok önemli dostlar. Elime keşke krem sürmeseydim. Ve güneş kremi harbiden önemli bu arada ve aslında görünen her yerimize, sadece yüzümüze değil güneş kremi sıkmak lazım. Sprey olanlar var ya, mükemmel bir şey ya. Bunu kim icat etti? Kimin aklına geldi bilmiyorum. Mükemmel bir şey. Ve de dövmelerinizin kalıcılığını da uzatıyor. Dersle ilgili yorumu yapacağım. Bu ara böyle çok fazla yeni bir şeyler öğrenme cesareti mükemmel derecede yüksek. Tahtalara vuralım. Ee, cesaretli insanların hastasıyım. Ben de o insanlardan biri miyim? Bence öyleyim. Beni var ya nefret eden birisi şu an bu videoyu izliyorsa daha da çok nefret ediyor olabilir. Ben aslında özünde çok tatlı bir kızım ama bazı insanlar benden irite oluyor olabilir. Ama önemli değil çünkü ben de herkesi sevmiyorum mesela. Herkesin de beni sevmesini bekleyemem. Burada saçlarım gitgide açılıyor. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Ama az önce saçımı şöyle tuttum ve elastikiyet özelliği <laughs> olduğunu fark ettim. Aa, bir de biz ne alacağız? Ee, ısı koruyucu sprey almam lazım saçıma. Çünkü saçımı her gün işe gitmeden önce şekillendirdiğim için daha da çok zarar görüyor. Yani daha önce saçımı boyatmadığım için böyle bir sıkıntıyla karşılaşmamıştım. Ki normalde boyalı olması önemli değil sanırım. Yani ısıdan koruyucu sprey kullanmak her zaman iyi bir şey bildiğim kadarıyla. Ama benim saçım çok çabuk yağlanıyor diye ben ürün kullanmayı çok sevmiyorum. Yani sevemiyorum çünkü saçım çok çabuk yağlanıyor. Ee, ama şu anda saçımızı korumamız lazım. O yüzden iki önemli şey. Bu vlog otuz dakika olacak abi. Reyonun ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Ama yok. Geldi çıldırma. Nereden bulacağım ben şimdi? Bak.
Çok komik. Bir de bir de şuna bakın. Çorabı bulamamama kaç puan? Ya şu kitaptan bahsedeceğim. Çünkü bayağı güzel bir kitap bence. Türkiye'de de bu yeni çıkan bir kitap. Türkiye'de de satışı sanırım başlamış. Buraya koydum. Ee, bu şu anda ben kitabın başındayım bu arada. kırkıncı sayfasında falanım. Ana teması aslında Let Them teorisini anlatıyor. Bu bir tane işte yazarın bulduğu bir teori. İlk bahsettiği teori ki buna çok kısa bir şekilde değiniyor. Çünkü kitap bununla alakalı değil. Bir de galiba başka bir kitabı daha var kadının bu teoriden bahsettiği. beş dört üç iki bir kuralı, tamam mı? Bu mesela diyelim ki işte dışarı çıkmanız gerekiyor, işte markete gitmeniz gerekiyor falan ama oturduğunuz yerinizde ve bir türlü kalkamıyorsunuz. Böyle o koltuğa gömüldünüz. Elinizden telefonu bırakamıyorsunuz. Bunu fark ettiğiniz anda beşten geriye say ve bittikten sonra kalk, oturduğun yerden kalk ve hemen ne yapman gerekiyorsa ona başla diye bir teorisi var, tamam mı? Bu da beş dört üç iki bir diye sayarken beynimiz farklı bir şekilde tersten sayıyoruz ya, farklı bir şekilde daha çok çalışması gerekiyormuş. Bu yüzden de o bizim beynimizi, dikkatini dağıtıp yeni bir şeye yönlendirip hani o saymak, saymaya odaklanıyor. Tembel olmak yerine saymaya odaklanıyor ve saymanız bittiği an yerinizden kalkıyorsunuz. Bayağı işe yarayan bir teknikmiş. İnsanlar bunu işe yarıyor falan diyor. Ben kullandım mı? Hayır. E, çünkü ben genellikle çok tembel olan birisi değilim. Ama güzel bir teknik bence yani. Şimdi Let Them teorisinden bahsedeceğiz, tamam mı? Let them aslında hani bırak gitsin anlamına geliyor, tamam mı? Aynı zamanda da hani boş ver, boş ver ne yaparlarsa yapsın falan diye de uzatabilirsiniz. Bir de ben bu kadını bayağıdır sosyal medyadan takip ediyorum ve kitabının falan olduğunu bilmiyordum. Kadına D M falan atmıştım ben. Kitabı falan çıkarmayı düşünüyor musunuz? Çok güzel şeyler söylüyorsunuz falan filan. Kadının podcast'ı falan varmış. Ben sonradan öğreniyorum tabii. Kadın diyor ki mesaj attın diyelim ki biriyle buluşacaksın. Kafanda plan yaptın vesaire. Ve mesaj atmadı sana ve bütün modun düştü. Kendini değersiz hissediyorsun. Hayatını sorguluyorsun. Bana niye mesaj atmıyor ki? Buluşmak mı istemiyor acaba? Bla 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 bir sürü şey. Diyor ki bırak atmazsa atmasın. Yani bunu söylediğin an, tabii ki bunu yapabilirsiniz. Bunu söylediğin an bütün her şey gidiyor. Bırak atmazsa atmasın mesaj. Ben hala gitmek istiyor muyum? Kendim giderim. Başkasını çağırırım vesaire. Yani bırak ne yaparsa yapsın. Bu benim çok hoşuma giden bir teori. Ee, bunun teori olmaz, yani kadın teori demeden önce de bu benim yapmaya çalıştığım bir şeydi ama bu kitapla gerçekten hayatımı değiştirebileceğime inanıyorum. İnşallah öyle olur. Çünkü bu hani büyümenin bir parçası bence. Başka birinin hareketlerinin benim duygularımı yönlendiriyor olması bence çok kötü bir şey. Kadın da bundan bahsediyor. Böyle şeylere Çok varım. Çok severim. Böyle kişisel gelişim şeyleri dedin mi ben oradayım hemen. Hemen oradayım. Neyse e, bu yüzden kitap benim çok hoşuma gitti. Gerçekten e, iyi şeyler vaat ediyor. Bu arada geçen gün şöyle bir şey aklıma geldi. Eğer beni en başından beri takip eden birileri hala varsa. Bir ara benim böyle e, kişisel gelişim adını unuttum da. Kişisel gelişimle alakalı haftalık ya da aylık çektiğim YouTube şeyleri vardı. Kişisel gelişim quote şeyleri falan paylaşıyordum işte. Bunların üzerine konuşuyorduk falan filan. Konuşuyorduk. Ben konuşuyordum, siz dinliyordunuz. Falan gibi öyle şeyler vardı. Şimdi böyle kişisel gelişim üzerine konuşunca birazcık aklıma geldi. Bilmiyorum o zamanlardan beni izleyenler var mıdır da. Domatesim. Ben bir domatesim. Çok zorlandım. İnanılmaz zorlandım. Yani ben bence hayatımda hiç böyle bir spor yapmadım. Yani gerçekten öleceğimi zannettim. Şaka yapmıyorum. Yani ciddiyle öleceğimi zannettim. Ve tam oha herhalde elli dakika dolmuştur diyorum. Kadın yeni bir <laughs> harekete geçiriyor ve böyleyim yani. Aman Allah'ım falan. Bir de şey hani bırakamıyorsun da bir ara ağlamayı düşündüm. Ağlamam da çok mantıksız. Ne yapacağım? Ağlayıp sınıftan mı çıkacağım? Yani hani böyle kafamdan <laughs> bir sürü şey geçti. Bilmiyorum her spor yapan böyle mi hissediyor? Ee, çok hızlı geldi bana. E, harbili inanılmazlı zorlandım. Ee, bildiğim hareketler olmasına, squat, mukat ağırlıklı falan olmasına rağmen. Ama lost, bazen lost hissettim ama Pilates'e göre çok daha iyiydi. Pilates'e göre e, bu insanların yaklaşımları vesaire çok daha iyiydi ve Pilates dersinden daha ucuz. Ve Pilatesçi kadının, hocanın e, yanlış tutumu olduğunu hala savunuyorum. Hele de buradaki insanlardan sonra gözümle gördüm yanlış bir tutumu olduğunu. Onun haricinde buraya iyi ki geldiğimi düşünüyorum. Bana broşür verdiler. Broşür göstermeyeceğim çünkü mekanın adı falan yazıyor. Orada farklı farklı dersler falan var. Birazcık daha böyle e, yoga benzeri ama ağırlıklı denge, denge ve esneklikle alakalı dersler de veriliyormuş. Dört farklı dersi var ve ben mesela bunun başlangıç seviyesi bir ders mi diye sormuştum. Çünkü ilk dersi ücretsiz alıyorsunuz ve ona göre sizi ayarlıyorlar. Çünkü ben zorlanıp korkup bırakacağımı düşünmüştüm. Sonra işte başlangıç dersine uygun falan filan dediler. Ben zaten zorlandığım yerde birazcık durdum, daha yavaş yaptım vesaire falan. Broşürden bakıyoruz öğretmenle birlikte. Öğretmen çok tatlı bir kadındı gerçekten yani. Onun dersinde gelesin gelir yani. Çok tatlı bir kadındı gerçekten. Çok güzel bir enerji aldım. Ve oraya gelen insanlar da bilmiyorum ya. Hoşuma gitti ya. Güzel bir enerji verdi ben. Ben de o insanlardan olmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum yani? O insanlardanım zaten ama bu güzel bir duyguydu. Kadına dedim ki ya bu ders çok zor duruyor falan dedim böyle broşür, broşürden gösterirken bu ders çok zor duruyor ya falan dedim. Bence dedi senin aldığın ders bayağı zordu ve sen hani yeni başlayan birçok insana göre iyiydin falan dedi. Ee, o beni mutlu hissettirdi. Çünkü diğer şeyden dolayı çok özgüvensiz hissediyordum. Pilates'ten dolayı.
Bu da böyle olmuş oldu. Yani günümüzün mesajı nedir? Ya şu an yürüyemeyecek kadar <laughs> bacaklarım çok acıyor. Gerçekten az önce arabaya otururken çok zorlandım. Ama, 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 ama bir şeyleri deneyip aslında gerçekten iyi bir şeylere ulaşabiliriz bence. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum, mantıklı mı bir şey söyledim şu an ama yani denemekten zarar gelmez dedikleri olaya ben gerçekten inanıyorum. Deneye deneye bizim için doğru olan şeyleri e, hobi olarak da, hayattaki işte işsel olarak da, ne bileyim üniversite olarak da bence e, böyle denemekten gerçekten zarar gelmiyor. Bir şeyler öğreniyorsunuz. E, belki pilatesi daha sonra aletli pilatesi yeniden denerim ama şu anda bu buradaki şeyde mesela o esneklik ve denge olan kursa çok merak ediyorum. Mesela ona gelmek istiyorum haftaya ve e, umarım gelirim de. Aa! Çok güzeldi. Neyse şimdi gidiyorum. Videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi gidip birazcık dinlenmem gerekiyor çünkü gerçekten çok yoruldum. Görüşürüz.